Olarak kabul edilmesini talep ediyoruz. Ayrıca kadınlarımızın başörtüsü nedeniyle ayrımcılığa uğramaması için başörtüsü özgürlüğünün anayasa güvencesi altına alınmasını buradan talep ediyoruz. Anayasanın 24. maddesinde gereken düzenlemenin yapılmasını istiyoruz. Ailemizi korumak ve başörtü özgürlüğünü güvence altına almak, Gazi Meclisimizin bir an önce bu konuda harekete geçmesini talep ediyoruz. Memur-Sen olarak aileyi korumak ve başörtüsü özgürlüğünün güvence altına alınması için başlattığımız imza kampanyasında diyoruz ki anayasa değişsin, aile korunsun diyoruz. Yarınlarımızın korunması ve güvence altına alınabilmesi için bugünden harekete geçmeye ve kampanyamıza tüm halkımızı destek olmaya çağırıyoruz. Memur-Sen Genel Merkezimizin öncülüğünde tüm illerde kurulan standlarımızı kıymetli halkımızın duyarlılığına bırakıyoruz. Biz de il merkezinde standımızı bugün burada açmış bulunuyoruz. Ve buradaki arkadaşlarımızı ve tüm vatandaşlarımızı imza atmaya, kampanyayı desteklemeye davet ediyoruz. İmzanın dışında ayrıca kampanya imza memursen.org adresinden online olarak da imza atılabileceğini buradan belirtiyoruz. Ve sözlerime son verirken buradan anayasa değişsin, aile korunsun sloganımızı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Aileye değer diyerek üstlendiğimiz bu kıymetli çalışmaya destek verdiğiniz için Memur-Sen ailesi adına hepinizi canı gönülden teşekkür ediyorum. Şimdi buradaki arkadaşlarımızla beraber imza atarak süreci başlatıyoruz. Allah hayırlı uğurlu eylesin.